Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Dentist. Söze nasıl girmem gerekiyor, nasıl başlamam gerekiyor bilmiyorum. Yani her zaman videolara başlarken hep güler yüzlü, neşeli şekilde giriş yaptık videolarımızda. Ama bu videoda da yani millet çok üzgünüz, çok zor bir durumdan geçiyoruz. Özellikle deprem bölgesinde yaşayan dostlarımız hani gerçekten çok zor bir durumdan geçiyor. Yani çok üzgünüm. Hepimiz üzgünüz. Yani bilmiyorum. Birkaç gündür hani böyle bir video, işte böyle bir konuşma için ya hani denedim birkaç kere ama hani kendimi anca toparlayabildim, yapamadım, konuşamadım. Yani şu an bile ne kadar konuşurum, ne kadar sürer bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Çok hani gerçekten her anlamda zor bir durum. Çok zor, çok üzgünüm. Yani görünen şeyler, gördüklerim, hepimiz görüyoruz yaşanan olaylar hani çok kötü, çok zor. Yani ben bu durumdayken hani deprem bölgesinde değilim. Hani ben böyle bu durumdayken, biz bu durumdayken deprem bölgesindeki dostlarımızı, arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi, annelerimiz, babalarımızı hani düşünemiyorum. Bilmiyorum. Empati kurmak bile hani o kadar zor ki empati kurmaya çalışıyorum ama hani başaramıyorum. Olmuyor. Bir türlü hani aynı yere koyamıyorsun. Aynı şeyi hissedemiyorsun. Evet hani çok üzgünüm. Umarım hepiniz iyisinizdir. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Yani milletimizin, vatanımızın, deprem bölgesinde yakınlarını kaybeden dostlarımızın başı sağ olsun. Allah gerçekten hepsine sabır versin. Ölüm gerçek. Evet. Ama böyle mi olmalıydı? Bilmiyorum. Yani engel de olamıyorsun. Ama hani yapılacak şeyler vardı da yapılamadı mı? Ya bunlar konuşulacak bir sürü şey var ama hani burada konuşabilir miyiz? Konuşmanın doğru yeri ve zamanı burası mı? Bilmiyorum gerçekten. Birçok şey var konuşulacak ama bilmiyorum. Ölümü biliyorum. Şahsen yaşadım. Çok zor olduğunu gerçekten biliyorum. O yüzden sizlerle konuşmak, sizlerin yanında olduğumu bilmenizi istedim.
Yani elimizden geldiğince grupça destek olmaya çalışıyoruz ihtiyaç olan arkadaşlarımıza. Ekip arkadaşlarımızdan sahada olanlar var. Sahada da yardımcı olmaya çalışanlar var. Sosyal medyada destek olmaya çalışanlar var. Sosyal medyadan da bir yandan da gücümüzü göstermeye çalışıyoruz. Bir yandan da sahada arkadaşlarımız yardımcı olmaya çalışıyorlar. Onlar da birkaç zorluk üstünden bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Yani orası çok iyi bir durumda değil. Ama elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz hepimiz. Yani ne geliyorsa onu yapmaya çalışıyoruz. Yani maksimumumuzu kullanmaya çalışıyoruz. Bilmiyorum. Umarım hani faydalı oluyordur. Yani yardıma ulaşan dostlarımıza yardımcı olabiliyorsak, bir şeyler en azından kurtarabiliyorsak bizim için ne mutlu. İlk günden beri hani bunu yapıyoruz. Hala da yapmaya devam ediyoruz. Hem sosyal medya üzerinde hem sahada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Oradaki dostlarımıza yardım etmeye çalışıyoruz, yardım ediyoruz. Bugün 5. gün. 5. gün içindeyiz depremden sonraki. Yani şunu tekrardan anlamış oldum. Yani bu süreçte zaten bazı şeylerle ilgili hani hep konuşuyoruz, hep aileyiz diyoruz. Hani bunları söylüyoruz, birliğiz diyoruz, gücüz diyoruz, hep beraberiz diyoruz. Ama hani tekrardan böyle bir olay üzerinden hani üzücü bir şekilde anlamış oldum. Hani gerçekten hepimiz, en azından birçoğumuz düşünceli insanlarmışız. Bir aileymişiz, bir birlikmişiz, berabermişiz. Bunu anlamış oldum. Allah hepinizden razı olsun. Dediğim gibi konuşulacak bir sürü konu var ama doğru yer ve doğru zaman burası mı? Gerçekten mi bilmiyorum. Umarım milletçe bu yaşananları, bu yaşadıklarımızı yani millet olarak, birlik olarak unutmayız. Ve hep birlikte gerekeni yine birlik olarak yaparız. Umarım unutmayız bunu. Çok korkuyorum çünkü bunun unutulmasından, bu yaşananların unutulmasından, oldu gitti denilmesinden gerçekten korkuyorum. Umarım unutmayız. Ve gerekenleri hep beraber yaparız. Bir süre bahis videosu paylaşımı olmayacak dostlar. Katılığa özel paylaşımlar bir süre olmayacak. Topluluktan paylaşım olan bahis tercihleri bir süre olmayacak. Bunu da en azından söylemiş olayım. Sizin de bilginiz olmuş olsun.
Hepiniz Allah'a emanet olun. Şu an deprem bölgesi olup da beni dinleyenler, yani bundan belki birkaç gün sonra dinlerler. Biz Keş Team olarak hani elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz ve ilerleyen zamanda da yapacağız dostlar. Hem maddi hem manevi olarak her anlamda destek vermeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Siz de hani özellikle bir desteğe ihtiyacınız varsa, yani konuşmak isterseniz veya onun dışında herhangi bir ihtiyacınız varsa gruptan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Biz de hani elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışırız. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepiniz kendinize dikkat edin. Edebiliyorsanız eğer. Dediğim gibi bir derdi sıkıntısı olan veya herhangi bir sorunu olan Telegram kanalımızdan bizimle iletişime geçebilir. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Kendinize çok dikkat edin.